Deflasyon, genel olarak piyasada fiyatların belirli bir zaman aralığında sürekli düşüş göstermesi durumudur. Enflasyonun tersidir. Bunun yanında enflasyon durumundan fiyat yükselişini durdurmayı ya da yavaşlatmayı veya enflasyon eğilimi karşısında fiyatları düşürmeyi öngören iktisat siyasetidir. Deflasyon, nicesel para teorisine dayanan bir siyasettir. Genellikle iktisadi durgunluk dönemlerinde, mal ve hizmet arzının talebini geçmesiyle beraber alım gücünün azaldığı durumlarda piyasadaki para arzının da azalmasından kaynaklanır. Deflasyonun üretim ve istihdam üzerinde olumsuz etkileri olur. Deflasyon, fiyatların artış hızının azalması anlamına gelen dezenflasyon ile karıştırılmamalıdır. Dezenflasyon, enflasyonun artış hızının azalması, deflasyon ise fiyatların azalmasıdır. Deflasyonun nedenleri ve sonuçları, piyasa koşullarına ve ekonomik politikalara göre değişebilir. Ancak genel olarak, deflasyonun oluşmasında şu faktörler etkili olabilir. Talep daralması, tüketicilerin harcama eğilimlerinin azalması, tasarruf eğilimlerinin artması, gelir düzeylerinin düşmesi, işsizlik oranlarının yükselmesi, borçluluk oranlarının artması, güven endekslerinin düşmesi gibi nedenlerle piyasada talep daralması yaşanabilir. Talep daralması, üreticilerin stoklarını eritmek için fiyatlarını düşürmelerine ve üretimlerini kısmalarına yol açar. Bu da deflasyonu tetikler. Arz artışı, teknolojik gelişmeler, verimlilik artışı, maliyet düşüşü, rekabet artışı, ithalat artışı, döviz kuru düşüşü, vergi indirimleri, sübvansiyonlar gibi nedenlerle piyasada arz artışı yaşanabilir. Arz artışı, piyasadaki mal ve hizmet bolluğuna ve fiyatların düşmesine neden olur. Bu da deflasyonu tetikler. Para arzı daralması, Merkez Bankası'nın para politikası, bankaların kredi politikası, finansal piyasaların durumu, dış borçların ödenmesi, döviz rezervlerinin azalması, kaçak sermaye hareketleri gibi nedenlerle piyasada para arzı daralması yaşanabilir. Para arzı daralması, piyasada likidite sıkıntısına ve faiz oranlarının yükselmesine neden olur. Bu da deflasyonu tetikler. Deflasyonun sonuçları ise şunlar olabilir. Üretim ve istihdam azalması, deflasyon, üreticilerin kar marjlarını düşürür ve üretim maliyetlerini arttırır. Bu da üreticilerin üretimlerini kısmalarına ve işten çıkarmalarına neden olur. Üretim ve istihdam azalması, ekonomik büyümenin yavaşlamasına veya negatif olmasına yol açar. Bu da ekonomik krize neden olabilir. Borç yükünün artması, deflasyon, borçluların borçlarını geri ödemelerini zorlaştırır. Çünkü deflasyon, borçların reel değerini arttırır ve borçluların gelirlerini düşürür. Borç yükünün artması, borçluların iflas etmesine veya borçlarını erteleme talebinde bulunmasına neden olur.
Bu da finansal sistemin istikrarını bozar ve kredi daralmasına yol açar. Tüketim erteleme davranışı, deflasyon, tüketicilerin fiyatların daha da düşeceği beklentisiyle harcamalarını ertelemelerine neden olur. Tüketim erteleme davranışı, talep daralmasını daha da arttırır ve deflasyonu daha da derinleştirir. Bu da ekonomik durgunluğu uzatır.